Herkese merhaba çocuklar. Bugün Türkçe ders kitabımızdaki serbest okuma metnimiz olan Dedemle Bayram Günü, Dedemle Bir Bayram Günü adlı metini okuyacağız. Öncelikle e, sayfamız otuz altıncı sayfa çocuklar. Türkçe ders kitabı otuz altıncı sayfamızı açıp siz de bu metni ben okuduktan sonra kendiniz okuyabilirsiniz. Evet. Resmimizi incelersek iki tane çocuğumuz var. Bir kız, bir erkek. Ee, annesi olduğunu tahmin ettiğimiz, diğerinin ise babası olduğunu tahmin ettiğimiz bir kişi var. Ee, ço-, an-, büyük ihtimalle baba çocuklar işten geliyor. Annesi ona kapıyı açmış. Çocuklar da babası geldiği için çok sevinmişler. Evet, bakalım resmimizi doğru yorumlamış mıyız? Çocuklar, hikayelerde ve metinlerde kullanılan resimler metnin içeriğiyle ilgili olmalıdır. E, resimleri inceleyerek bize ne anlatılmak istendiğini biz aslında ne yapabiliriz? Çok kolay tahmin edebiliriz. Evet, okuyalım. Başlığımız neydi? Dedemle bir bayram günü. Babam eve Babam akşam eve geldiğinde çok keyifliydi. Size güzel bir haberim var. Dedeniz bayramda bize geliyor, dedi. Kardeşim Ezgi ve ben bu habere çok sevindik. Dedemle sık sık görüşemesek de bayramlarda, tatillerde onu görmeye giderdik. Bize ilginç öyküler anlatırdı, türküler söylerdi. Dedem Arife günü sabah erkenden geldi. Koşarak dedemin boynuna sarıldım. Dedem bize getirdiği hediyeleri dağıttı. Ezgi'ye bir bebek, bana da bir saz almıştı. Günümüz sevinç içinde geçti. Bayram sabahı hepimizin yüzünde heyecan ve gülümseme vardı. Kahvaltıya polis olan amcam ve hanımı da geldi. Dedem ve amcam bana ve kardeşime bayram harçlığı verdi. Evet, resmimize bakalım çocuklar. Gördüğünüz gibi dedeleri ne yapmış? Küçük oğlana bir tane saz, kız kardeşine ise bir tane oyuncak bebek almış. O gün dedem ve amcamla uzun uzun konuştuk. Akrabalarımız bayramlaşmaya geldiler. Çocuklarıyla oyunlar oynadık. Günümüz çok eğlenceli geçti. Cuma Karataş. Evet, resimde gördüğünüz gibi çocuklar dedeleriyle konuşuyorlar, sohbet ediyorlar.
Metnimiz bu şekilde sonlandı çocuklar. Siz bayramda neler yaptınız? Bayramda büyüklerinizin ellerini öptünüz mü? Çocuklar, bildiğiniz gibi bizim iki tane iki tane dini bayramımız var, değil mi? Dini bayramlarda biz neler yaparız? Ee, en güzel kıyafetlerimizi giyeriz. Ee, büyüklerimizin ellerini öperiz, onları ziyarete gideriz, hasta olanları yoklarız. Sevdiklerimizle hep bir arada oluruz. Mesela Ramazan bayramlarında kapı kapı gezip şeker toplardık biz eskiden. Kurban Bayramı'nda ise çocuklar yine sabah erkenden kalkılır, en güzel kıyafetlerimizi giyerdik ve Kurban Bayramı olduğu için de babamız gidip kurbanı kestirir. Daha sonra adakları dağıtır. Geri kalan etle de biz de kebap yapıp yerdik. Demek ki Kurban Bayramı'nda da yine hep beraber olurduk. Bütün sevdiklerimizle bir arada olurduk. Demek ki çocuklar, bayramlar bizi bir araya getiriyor. Bayramlarda insanlar hep bir araya gelerek hiçbir şekilde dargınlık olmuyor. Küsler barışıyor. Güzel güzel vakitler geçiriyoruz. Evimize gelen arkadaşlarımızla oyunlar oynuyoruz ve bayram zamanı bol bol eğleniyoruz. Çocuklar, siz de metnimizi tekrar tekrar okuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel ve faydalı bir içerik olmuştur. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi ve bildirimleri